Aarohi! Deep!
Bu ilaçlarla maalesef söylediğim yalanlara inanacaksın. Buna Mumbai'den dönerken başladım. Çok tehlikeli bir ilaç. Bu ilaçlar her şeyi karıştırır. Ne yalan kalır ne de gerçek. Ne saatler kalır, ne günler, ne de tarih. Şimdi bu özel ilaçlarla seni rahatsız eden her şeyi rüyaymış gibi göreceksin. Pazar yerini, bilekliği, Prithvi'nin vurulmasını, her şeyi. Bundan böyle senin tek gerçeğin benim gerçeğim olacak Aarohi. Evet, yavaş yavaş söylediğim her kelimeye inanacak, kaçamayacak. Çünkü kendine olan güvenini kaybetti.
Bana sorarsan bu dünyada senden daha akıllısı yok. Aarohi artık farklı yolda. Olması gereken yere geldi.
Aarohi'yi halletmek kolay. Sushant'tan ne haber?
Haber çok büyük Deep.
Sıradaki haberimize geçiyoruz. Bugün maalesef bir suçlu firar etti. Bir cinayet zanlısıydı. Polis henüz bu konuda bir açıklama yapmadı ama polis merkezinden otobüs duraklarına kadar Sushant Raichand'ın resimleri asıldı.
Bu gerçekten iyi bir haber. Böylece katil olduğunu kanıtladı. Tam bir aptal.
Kesinlikle öyle. Mektubu okuyunca bir an bile tuzak olduğunu düşünmedi. Sonuna davetiye çıkardı.
Sırada Laksh var. Bugün kurtulduk. Bileklik konusunu doğrulamadan işi çıktı. Ucuz kurtulduk. Ama artık daha dikkatli olmalıyız. Aarohi her şeyi unutmadıkça Aarohi ve Laksh karşılaşmamalılar. Laksh oturmayı sevmiyor. Mutlaka geri gelecektir.
Efendim, Sushant Nepal'e mi gitti? Bir türlü bulamıyoruz. Ne dersiniz? Sushant'ın kaçışında Deep Raichand'ın parmağı olabilir mi?
Evet efendim, bu olabilir. Ama
Ben de öyle hissediyorum. Ama düşünüyorum da Sushant'ın kaçışının Deep'e ne faydası var? Onu bizzat kendi suçladı. Onu niye kaçırmak istesin? Bunun arkasında başka bir şey var. Raichand ailesini sorgulamak için gittiğimizde Deep Raichand çok gergindi. Ve Aarohi bana bileklikle ilgili bir şeyler anlatmak istiyordu. Ama yarım kaldı. Yarım kaldıysa o zaman tamamlayalım. Hayır. Hayır, şu an doğru zaman değil. Her neyse. Böyle konuları karşılıklı konuşmak her zaman iyidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.